Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi kümesimizdeyiz.
Oo, ha, toplu uçum.
Bir taraftan dolapçı uçuyor, bir taraftan küme uçuyor. Bak. Ya kim bu kadar sokak arasında kuş uçurabilir? Kralına meydan okuyoruz.
Al yemli eline.
Bak bak dolapçı.
Yemli al eline. Şimdi
Nasıl İzzet abi?
yemli al eline. Çek aşağı. Hadi be. Kaçırdık. Tamam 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 lan, tamam lan. Sallama o kadar çok.
Nasılsın İzzet abi? Fatih evde mi?
Öte git öte.
Nerede? Aa. Tabii. Burayı mı söktü sadece? Orada bir şey yok.
Ne arabamız eksik. Kör bu ha, dikkat et.
Şuradan ufak bir şey var, o bir şey yapmaz ya.
Yavaş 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 çağır, yavaş yavaş.
Olur mu ya şimdi?
Abartmadan çağır. Gel.
Baba gibi la.
Oo, gümüşün gelişini gördün mü? Tamam la.
Gel oturalım çay içelim.
Sallama şunu o kadar.
Aa, niye? İyi, nasıl geçiyor?
Arkana doğru at, arkana.
Vallahi ben de bugün izinliyim dedim. Şeyden geleyim.
Kör nerede?
Fatih'te işteyim. Neyse sağlık olsun. Biraz otur çıkarım. Isırır mı oğlum bunlar? Yok. Yine bak bakalım.
Topla topla.
Bak sen.
Tamam tamam.
Ulan sen bile bu kuşları toplayamıyorsun ya. Benim eşek şansım. <laughs>
Şu kör ne tarafa gideceğini bilmiyor. İyi bu kalkmadı bari. Tamam tamam ben.
Biraz bahçeye doğru atayım mı?
Bahçeye gidiyorlar zaten.
Ha. Gel dolapçı. Gel baba. O ne lan? Orada bir Mardin var.
Vallahi bir tane Bursa indi aralarına da peşinden de atmacayı çağırdı işte.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Yayılın ne? Utku da kuşlarını uçuruyor ya. Hani şeye, dönekleri uçurmayıp tavuk gibi besliyordu ya. Ben hem uçuruyorum hem de tavuk gibi besliyorum. Nasıl? Dolapçı gel. Bir dolapçı kaldı. Hadi. O 4 tane daha varmış orada ya. Ha, şimdi bu tarafa attı. Yok, kameraya karşı alerjisi var herhalde. Yakalatmayacak kendini. Çıplak gözle biz görüyoruz. Kameraya poz vermiyor. Bak. Çekmediğim esnada da aşağıya geldi. Al aşağı al.
Yağmur yağıyor lan.
Kapıyı aç, hepsi girsin girsin. Yağmura kalmasın. Sen aç kapıyı, ben hepsini içeri yolluyorum buradan.
Senin yollamana gerek yok. Bak şimdi nasıl ben alıyorum.
Ben biliyorum girdiklerini. Benim kuşumun huyunu bana mı öğretiyorsun?
Bak şimdi nasıl alıyorum. Bak.
Ha, görüyorum. Evet.
Bak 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 bak.
Evet.
Yaptığı harekete bak ya.
Tura giriyorlar. Tamam tamam.
Tamam dayı, şimdi onlar gelecek. O ne lan?
Yaboz.
Yağmur geldi he.
Geldi geldi. Al aşağı, al aşağı. Eşinden ayrı kalan kuduruk. Geç içeri. Aferin. Şimdi bir tane daha var buradan. Gel. Gel oğlum içeri. Gel. Gel. Geç içeri. Hadi yerine. Aferin. Tamam, sen kal. Sen dışarıdaydın. Biraz da dişi çıksın canım, Allah Allah. Hep sen mi dışarının tadına bakacaksın, kanat açacaksın? Şebapı da salladık dışarı. Hani gelmiyorlar?
Ne yaptın şuraya kuşlar ona?
Ben bir şey yapmadım.
O dönek lan dönek. Alaca gibi bir şeydi ha. Bu neydi lan?
Kaldır. Kaldır, niye kaldırmıyorsun?
Lan gitti bu tarafa doğru, göremedim ki.
Ne tarafa gitti?
Bu alakayı kaldırsana şunları ya. Uçuyor mu burada?
Yapsana öyle. Yap, ileridekileri 3-4 tanesi kalkar.
Bunlar hepsi içeri gitti. Bir dakika bekle.
Kapı açık olunca öyle. Kov dışarıda. Aa, indi indi bak, posta indi, posta. Posta in. Aha kaçtı. Kovala dışarı, posta hala burada bak. Köre dikkat et.
Vallahi kim nereye gittiyse gitti.
Bak posta geldi bak. Ha.
Aa o ne lan beyaz geldi bir tane.
O beyaz benimki.
Ya oğlum şey kuşları fenaydı ha. Kelebek gibi dönek değil.
Bak bak postalar burada burada. Takım posta geziyor şu an.
Şunlar uçmuyor mu?
Hangisi o? Uçuyor. Pırt ne ya? Lan boşluğu çekiyorum ya. Neyse indirirsek devam ederiz. Aha yavruyu da kaldırdık. Arkadaşlar posta şu an köşede yo şu. Soldaki. En soldaki işte. Arsaya doğru bakıyor.
Ana erkek çeşit lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Al.
Ben atlatacağım onu bak şimdi.
O hareketi fazla yapma. O hareketi yapıyorsan da şurada yap. Ses çok şey geliyor.
Ne geliyor lan?
Çekimde çok bozuk geliyor o ses. Yem sallama sesi. Çok sert yapıyorsun sen bir de. Bak geliyor geliyor hadi. Ha kümesin önüne al. Aynen. Kanaldan öbür tarafa aynen. Çekim esnasında bakalım posta indirebileceğiz mi diyecektim. Arkasını döndü. Geçti öbür tarafa. Bakıyor. Yola doğru at. Yolun ortasına doğru at. Yavrulardan bir tanesi de çatıya çıktı. O da aval aval bakıyor.
Gel gel zamanı tutayım.
Ne? Dur dur. Orada kanat postamız da var.
Aa burada burada burada. Aa kalk.
Kalktı mı?
Dur abi. Yavaş.
Abi mi?
Abaymış lan.
<laughs> Abi mi?
Arka arası.
Belki gelir geri. Şuraya kadar geldi. Meydan üstü bir şeyden üstü. Aa, şundan üstü.
O üç tane dolaşıyordu ya. Ama atacak dedim, attı da aşağıya atamadı işte kendini. Atamayınca atamıyor.
Lan motorda tam suluyordum o.
Bak dişi dışarıda diyor, inanmıyorsun. Gel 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 gel.
Araba geliyor abi.
Geliyor mu? Şu az dur. Bir saniye, bir saniye, dur dur. Şu ayağında siyah kırmızı boncuk olan kuşu içeri almamız lazım.
Hangisi?
Bak şurada. Dolapçının yanında görüyor musun bak? Siyah kırmızı. Geldi bak, kaldırımda şu an. Şu parça kanat, kanat kuyruk yok mu?
Ha gördüm.
Onun içeri atman lazım. Onda yumurta var. Onu içeri al. Bir tane yumurtlamış, ikincisi daha yumurtlamamış. Ha ha. Hava aşırı bozuk. Biz gene de çıkarttık. Neyse. Biraz mola. Hadi be. Ben de tam şeyi Arap dikkatimi çekti lan dedim, orada ne alıyor? İnşallah yakalamışımdır. O kadar emek boşa gitmese bari. He? Kapatayım mı? Hepsini salmayalım mı?
Tamam kapat, o videoyu ekleyeceğim ya.
He. Evet. Muratcan Yakar.
Ya bu adam işi biliyor vallahi ya. Yaptı hareketini ya.
Fazla yapamadı. Terse döndü. Olsun, bu kadar da oldu. Gördük ya. Gene ne varsa kardeşimde var. Görüyor musun? Evet. Kral şovunu yaptı. Evet arkadaşlar. Uçumumuzu yaptık. Kuşlarımızı da şimdi yerlerine alacağız. Bir güzel doyursunlar karınlarını. Yavrularımız görmüş olduğunuz gibi şu an babası tarafından doyuruluyor. Annesi hala takınıyor. Burada da anne doyuruyor.
Buradaki baskamız niye yumurtayı bıraktı göremiyorum. Şuraya bir açıp bakalım. Yumurta tek mi çift mi göremiyorum. Çift yumurta. Yumurtadan kalkası gelmiş. Aferin oğluma. Burada bangolarımız güzelce duruyor. Bunların yemi var mı? Oo, bidon düşecek. Bidonu düşürdüler. Patırtı çatırtı kapırtı kopuyor. Burada bir çift yumurtam var. Burada bir tane yumurtam var. Burada bir tane mavi kuyruk gelecek herhalde yavrumuz. Bunun yemi bitmiş. Burada yumurta var. Burada yumurta var. Burada yumurta var. Ve en genç bangolarımdan bir takımım da yumurtladı. Bakayım ayağındaki boncuğa. Evet. Şu kızım yumurtladı. Onun eşi de bu. Siyah kırmızı boncuklarından ayırt ediyorum. Bunun aynı modelinden dişi var çünkü. Bunun da aynı modelinden dişi var. Erkek var. Bunun aynı modelinden erkek var. Yan yana geldiğimi pek ayırt edemiyorum bazen. Mesela bakın şu ışık çok tersten vuracak. Bu erkek. Bununla bu eş. Kanat kuyrukla aynısı olan şu bangomda dişi. Onun eşi de bu. Burada bunun aynısı dediğim sarı lacivert boncuklu olan bu da bak şöyle göstereyim. Gösteremedim, kaçtı. Bunun sırtında lekesi var görmüş olduğunuz gibi. Bunun da aynı şekilde sırtında lekesi var. Durum bu. Kutuda kuş besliyor diyen arkadaş artık kutuların içi boş. Eş almasını istediklerim eş aldı. Ve normal uçum kümesi tarafında yerlerine kavuştular. Eş kapatmıyorum artık. Bu görmüş olduğunuz bango bu dişiye pas veriyor. Eş almış bunlar da. Eş kapattığım kuştan eş almıyorlar. Gidiyorlar başka kuştan eş alıyorlar. Burada bir tane daha dişimiz vardı. Nereye gitti? O da yukarıda saklanıyor.
Bu dişi de Muratcan Yakar'ın oraya götürdüm. Çapraz gagayla eş vuracağım kuştu. Aa, pardon, o yavruymuş. Nereye gitti bu? Ha, burada o. Evet. Çapraz gagayla eş vurmak istediğim dişi bu. Ama çapraz gagayı kabul etmiyor. Burada 4 tane erkekle iş pişirmeye başladı. Birinden ayırıyorum, birine yapışıyor. Birinden ayırıyorum, birine yapışıyor. Ama benim istediğim kuştan eş almıyor. Neyse. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.